Merhabalar dostlar. 12 Kasım 2024 8:56 geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi. Bakalım haber nedir ne değildir, hemen hızlıca göz atalım. Bakın arkadaşlar, pay alım satım işlemine ilişkin özel durum açıklaması. 11 Kasım 2024 tarihinde Göknur Gıda Maddeleri Enerji İmalat, biz Göknur diyelim arkadaşlar. Payla ilgili olarak ortalama 25 lira 05 kuruş ki bugün kapanışı 23 lira 98 kuruştan yaptı, onu söyleyeyim. Dün de arkadaşlar eksi 3,94 liradan kapattı. Eksi 3,94 lira kayıpla kapattı. Bugün de eksi 2,91 kayıpla kapattı, onu söyleyeyim. Yani hissenin hala etkisi hissediyor satışını arkadaşlar. 1 milyon 870 bin TL toplam nominal tutarlı satış işlemi arkadaşlar. Bakın 1 milyon 870 bin adet diyor. Tarafımıza gerçekleşti. Bu işlemle birlikte Göknur Gıda'daki arkadaşlar paylarımız 11 Kasım itibariyle %53,48'e, oy oranında %35,16 sınırına ulaşmış diyor. Diyen kim? Türkiye Juice Company SRL diyor arkadaşlar. Baktığımız zaman neresi? Lüksemburg merkezi bir firma ama arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla sahipleri ki Mahmut Muhammed Guluham Zaynal ve Nasser Abdülhamit Nasır Alsaner arkadaşlar. Sahipleri büyük ihtimal Arap kökenli gibi gözüküyor. Toplam ellerine 187 milyon arkadaşlar adet hisse kalmış gözüküyor. Ve şirketin yaklaşık %53'üne sahipler ve hakim ortaklar olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun, patron satıyorsa arkadaşlar bir bildiği vardır dedikleri için herhalde bugün de satan satana veya patron bir daha sattı bugün. Bakalım ne gösterecek önümüzdeki günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.